Güncel tariflerden herkese merhaba. Canlar, öyle bir tarifle geldim ki limon kabuğunun o mis gibi aromasıyla frambuazın tatlı ekşi lezzetinin uyumu, şöyle yumuşacık pamuk gibi de bir kek düşünün. Yani doyamayacağınız bir lezzet çıkacak ortaya. Yani nasıl desem ben size, ya bunu tatmak lazım arkadaşlar. Anlatılmaz, gerçekten bunu tatmak lazım. O zaman şöyle kısacık da bir video hazırladım size. Sonuna kadar da izlemeye lütfen gayret gösterin. Aralarda küçük güzel detaylar var. Onları kaçırmayın. Hadi o zaman bir an önce başlayalım. Buyurun. Hemen aşağıda da bir abone ol var arkadaşlar. Onu da basarsanız çok mutlu olurum. Abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz. Hadi hemen 3 yumurtayı kırdım. 1 su bardağı şekeri ilave ettim. Şöyle güzelce bir karıştırdım, bir köpürttüm. Çok değil ama arkadaşlar, çok köpürtmedim. Ve hemen içine 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı sütü de koydum. Ve daha sonra 2 su bardağı unu ilave ettim. Üzerine kabartma tozuydu, vanilyaydı. Onları da ekledikten sonra işte kekimize o güzel mis gibi kokuyu veren biri yeşil biri de sarı olan limonlar vardı evde. O yeşil olandan öyle güzel mis gibi bir koku çıktı ki arkadaşım. Ve daha sonra bunları rendeledim ve mutfağı sardı. İnanın o koku sardı mutfağı. Şöyle güzelce de karıştırdım. İşte kıvam böyle akışkan olacak arkadaşlar. Sakın böyle çok akışkan cıvık oldu diye un ilave etmeyin. Bize bu akışkanlık yeterli. Ve daha sonra hemen kek kalıbının içine ben şöyle bir tereyağını aldım, şöyle güzelce sürdüm. Biliyorsunuz bu kek kalıpları biraz sıkıntılı. Yani kekimiz çıkmayabilir. Çıkması için de ne yapacağız? Hemen tabanına şöyle tereyağı sürüp bir de şöyle hafiften onu ekeledikten sonra ve daha sonra şu diplerine, aman oralara dikkat edelim. Daha sonra fazla olan unumuzu da ters çevirip arkadaşlar fazlasını alıyoruz. Hemen keki de şöyle üzerine döktük. Ve önceden ısıtılmış 175 derece fırına gönderdim. Ama şimdi önceden ısıtılmış diyoruz ya, işte çok ısıtılmış olmasın. Hani unutup da çok ısıtıldı falan birdenbire açınca çok sıcak gelmesin fırından. Yoksa kekimiz birdenbire kabarır. Hani böyle ortası çok kabarıp da kenarları pısık kalıyor ya. İşte fırınımızı çok sıcak olduğundan dolayı o. Onun için şöyle çok da fazla ısıtmadan hemen fırınımıza koyalım kekimizi. Yaklaşık 30 dakika kadar orada pişirmeye bırakalım. 300-350 gram kadar frambuaz vardı. Hemen içine şöyle yarım çay bardağıyla suyla şöyle güzelce tam kaynamaya yakın arkadaşlar. Ha tabii bir de şeker koydum, yarım su bardağı. Hemen böyle kaynamaya yakında bir yemek kaşığı dolusuyla nişastayı 4 yemek kaşığı suyla açtım ve içine ilave ettim. Karıştırdım ve soğumaya bıraktım. Kek ve frambuaz soğuk olacak arkadaşlar.
Frambuazın kıvamı bu şekilde olacak. Böyle hafiften cıvık olması lazım arkadaşlar. İsterseniz daha koyu yapmak isterseniz yarım yemek kaşığı dolusuyla da tekrar nişasta koyup daha koyulaştırabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şöyle üzerine yayın arkadaşlar. İsterseniz kenarlarından akmasını sağlayın eğer severseniz. İsterseniz bu şekilde inanın harika olacak. Ve arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi lütfen abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videolarda da beraber olabilmek için sizinle bir dahaki videolarımdan haberdar olmanız için abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz. Beğeni yorum yaparsanız da tabii ki çok mutlu olurum. Bunu denerseniz de mutlaka yorumlarda paylaşın benimle. İnanın bayılacaksınız bu tarife gerçekten. Ben 2 defa yaptım bu hafta arkadaşlar. Ve daha sonra böyle kalan şey vardı. Neydi? Frambuaz vardı arkadaşlar. Birkaç tane şöyle üzerine koydum. Hatta açıkta bırakmışım. Kırılmaya başladı. Buzluyken hemen kırılmaya başlıyor arkadaşlar. Ve daha sonra üzerine birkaç tane yaptım. Ve üzerine bir de şöyle ne alaka bilmiyorum. Naneyi koydum şöyle bir renk versin diye. Oldu mu? Oldu artık. Yani yapacak bir şey <laughs> yok. Koydum ben oraya. Ve şöyle dilimi de aldım. Ve şöyle ikram edeyim size. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hele o tadı var ya, mutlaka denemeniz gereken bir tatlı arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.